Teyze nerelisin?
Pınarbaşı Kayseriliyim ben.
Kayserilisin. Peki bu topladığın bitkiler nedir?
Bu topladığım bitkileri bizim yöremizde ye, e, bir dakika.
Yarpuz.
Yarpuz derler bizim yöremizde.
Yarpuz.
Biz bunu dö, e, buğday yağına, dövülmüş buğday yağına yemeğini yaparız.
Heyecanlanma.
Peki ne ismi bu?
E, kurudur kışın tarhanalarımıza katarız.
Hmm. Baharat olaraktan.
Evet.
Şimdi şu bu
Bu da yeniyor ama ben korktum biraz. Ben bunu bilmiyorum tam olarak da.
bu dereotu.
Bu dereotu mu? Su dere, deresi o zaman dedim.
Evet, su teresi derler.
Biliyorum ama bu yarpuz.
Peki bu ne? Bu ne?
Ha, su nanesi olaraktan da geçiyor benzer yörelerde.
Yarpuz. Su nanesi diyorsun.
Evet. Yeniyor ama.
Hmm. Şimdi ben sana iki tane farklı tür nane, gerçek nane çeşitleri göstereceğim.
Ben nanenin çeşitlerini altı yedi çeşit biliyorum. Ama bu suyun içinde bitiyor genellikle.
Göstereyim diyor.
Hı.
<clears throat> Bir tane tıbbi aromatik nane, bir de bizim e, orijinal anık dediğimiz var.
Evet. Şundan yer misin bir tane bildiğine göre?
Yok, o benim e, midemi rahatsız ediyor. Normalde midede yara varsa iyi geliyor.
Ha.
Benim midemde sıkıntı olmadığı için beni rahatsız ediyor.
Hmm. Rahatsız oldum. Tamam.